Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün pazartesi. Öncelikle herkese hayırlı haftalar diliyorum arkadaşlar. Bugün gelen Epic ve Showtime oyuncular var. Bunlara bakacağız. Full seviyelerine bakacağız. Değerlendirmesini yapacağız arkadaşlar. Etkinlik gelmiş mi ona bakalım önce. Bir etkinliklere tıkladık. Şöyle etkinlikler diyelim. Evet, yapay zekaya karşı tur etkinliği gelmiş arkadaşlar. Ayrıntılar dediğimizde muhtemelen buradan ne verecektir? Evet, altmış bin G P artı bir tane beceri antrenörü veriyor. Yapay zekaya karşı. Kullanıcı ma- maçı etkinliklerinde e, futbol parası verecektir. Şuradan bir takım seçme, seçmemiz lazım. Barcelona'yı seçelim, örnek veriyorum. Evet, buradan da elli e, futbol parası ve şöyle ayrıntılara tıkladığımızda elli futbol parası veriyor. Bir tane beceri antrenörü. üç tane toplamda üç, üç beceri antrenörü, bir de elli futbol parası veriyor arkadaşlar bu etkinlik. Ana sayfa diyelim tekrar. Sözleşme kısmına gelelim arkadaşlar. Özel oyuncu listesine tıkladığımızda gelen oyunculara bakacağız hemen. Önce Showtime oyunculara bakalım. Daha önce bahsetmiştim Showtime'lardan arkadaşlar. Bellingham gelmiş, Kubo gelmiş ve Alvaro Morata gelmiş. Yanında da arkadaşlar Felix, Iñaki Williams, ondan sonra Luka Baklo, Palazon, Mayoral ve Laxias gelmiş arkadaşlar. Bir de Marikil gelmiş. Şey, Vedat Muriç gelmiş. Özür dilerim. Marikil ne demek? Vedat Muriç'i bir de okuyamayacaksak yani yuh. Ana sayfa diyelim. Niye ana sayfa dediysek bir geri yapsaydık geçiyordu. Bir de Epic, güçlendirilmiş Epic oyunculara baktığımızda arkadaşlar Puyol, Casillas ve de Edmilson gelmiş. Kaleci Simon gelmiş, Rudiger gelmiş, Foyt gelmiş, Acuna gelmiş. Ondan sonra Barcelona stoperi Martinez gelmiş. Blind gelmiş sol bek ve Corella, Witsel gelmiş. İkisi de ayrı insan tabi. Corella sağ bek, Witsel defans orta saha. Şimdi arkadaşlar uygulamaya geçip bu oyuncuların full seviyelerine bakacağız. üç Epic, üç Showtime oyuncuları ve Joao Felix, Rudiger gibi oyuncuların full seviyesine bakacağız arkadaşlar. Nasıl fullenmeli onlara bakacağız. Evet, uygulamaya geçtik. Şöyle bir Bellingham'ın ilk önce yok, Morata'ya bakalım en üstten. Devam edelim. En üst seviye yapıp güçlendiriciyi kullandığımızda kadroda yüz oluyor arkadaşlar. Fırsatçı golcü olarak gelmiş. Alvaro Morata ofansif farkındalık iyi, hız fena değil, hızlanması çok iyiymiş. Bitiriciliği, kafa vuruşu falan iyi.
Zıplaması, sıçraması iyi. Fiziksel teması kötü değil. Kafa özelliği var mı? Var. Süper yedek bir de arkadaşlar. Hava üstünlüğü, pozisyon takibi. Tam bir santrafor arkadaşlar. Osimhen gibi bir santrafor bu. Güzel kullanılabilir. Ama bunun yerini dolduracak da standart oyuncularda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu, bu oyuncuları, Showtime oyuncuları yüz elli tane oyuncunun içerisinden bulmak zor olduğu için arkadaşlar. Yani bence eğer benim gibi YouTube videoları çekmiyorsanız açmanıza gerek yok. Şöyle bir geri yapalım. Kubo'ya bakalım arkadaşlar. En üst seviye yapıp kadroya koyduğumuzda doksan dokuz oluyor. Bari yüz yapsaydınız bunu. Kubo sol ayaklı bir oyuncu arkadaşlar. Top, top sürmesi çok iyi. Hızlanması iyi ama hızı düşük biraz. Şut gücü fena değil. Bitiriciliği de güzel. Falsosu yetmiş sekizde kalmış. seksen falan olsaydı daha iyiydi bence. Dengesi de iyi. Sağ kanatta doksan yedi, sağ açıkta doksan dokuz. Ofansif orta sahada yüz olarak oynuyormuş arkadaşlar. Ben de uygulamanın yalancısıyım. Yarın orta özelliği var. Anında şut özelliği, dış plase ve ara pas verme gibi güzel özellikleri, çalım becerileri de var. Evet, son olarak Goat'ımız Bellingham. Bellingham'a bakalım. En üst seviye yapalım Bellingham'ı. Kadroya koyduğumuzda tam yüz iki oluyor. Çok iyi. Bellingham için top açılımı yapılabilir. Ama tekrar şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın biz, biz YouTube içerik üreticileri olarak top açılımı yaptığımızda saçma sapan yorumlar alıyoruz. Ne gerek vardı diye. Arkadaşlar gerek vardı diye açmıyorum. Açmam gerektiği için açıyorum. Ayrıca o geçen boş yapan bir arkadaş vardı. Top açılımı yaptığım için bana çok değişik bir adamsın demiş. Ona şuradan söylüyorum. Öncelikle yorumunu ciddiye almadım kardeşim. Ayrıca o hesabı çekilişle vereceğim için ben orada top açılımı yaptım. Ve çekilişe katılmak isteyenler arkadaşlar bir önceki videoda videoyu izleyip katıldım yazıp Instagram adresini yazabilir arkadaşlar. Evet, Bellingham'ın en üst seviyesi yüz iki oluyor arkadaşlar. Ofansif orta saha oyuncusu, göbekte de yüz olarak oynuyormuş. Top kontrolü falan çok iyi. Sıkı top tutması iyi. Bitiriciliği falan çok iyi arkadaşlar. Pas değerleri gayet güzel. Şut gücü güzel. Hızı iyi. Hızlanması fena değil. Dayanıklılığı idare eder. Hatta iyi yani. Güzel. Bellingham bence çok, çok güzel bir kart olarak gelmiş. Açılabilir ama dediğim gibi YouTube içerik üreticisi değilseniz adalet sözleşmeden aldığınız Bellingham'da iş yapar. Sonra buradan kimin özelliğine bakalım arkadaşlar. Felix'in özelliğine bakalım. Vedat Muriç'in özelliğine bakacağız. Joao Felix doksan sekiz oluyor. Bir gizli forvet oyuncu, sol açıkta ve santraforda ofansifte oynayabiliyor. Top kontrolü sürmesi, sıkı top tutması çok iyi. Bitiriciliği fena değil. Dengesi iyi. Hız hızlanma kötü değil. Ofansif farkındalığı da iyi.
Çalım becerileri güzel. Ve Vedat Muriç. Evet, Vedat Muriç'i özellikle bakmak istiyorum. Çünkü Türkiye'den gitmiş bir oyuncu. Vedat Muriç'in ofansif farkındalığı iyi, şut gücü iyi, bitiriciliği, kafa vuruşu da güzel. Diğer özellikler çok da iyi değil ama fena değil yani. Santrafor oyuncusu. Sol ayaklıymış bir de zaten. Şimdi arkadaşlar şu aşağı geldiğimiz arkadaşlar burada epiklerin yanında verilecek oyuncular var. Bunların da birkaç tanesine bakalım. Öncelikle Rüdiger'e bakacağız arkadaşlar. Dikkatimi çekti. En üst seviye yapıp takıma koyduğumuzda doksan sekiz oluyor. Defansif özellikleri çok iyi. Agresiflik de güzel. Bayağı agresif. Sıçraması, fiziksel teması iyi. Kafa vuruşu iyi arkadaşlar. Kafa becerisi, hava üstünlüğü de var. Güzel. Ön direğe de dikebilirsiniz Rüdiger'i. doksan sekiz oluyordu. Sonrasında kime bakalım? Bir kişiye daha bakalım. Kaleci Simon'a bakalım arkadaşlar. O da bayağı yüksek seviyeli. doksan dokuz oluyor hatta. Kaleci farkındalığı doksan. Güzel yakalaması, refleksi falan çok iyi. Uzanması çok iyi. Sıçraması da çok iyi. Güzel. Alçak degaj var mı? Yok. Luftpund ne lan? Bilmiyorum. Evet, epiklere bakalım arkadaşlar hemen. Şuraya Casillas yazalım. Direkt kaleci Casillas'tan başlayalım. Casillas'ın genç hali tabii. En üst seviye yaptığımızda bu değil la, bir dakika özür dilerim. Devo kartı. En üst seviye yapıp kadroya koyduğumuzda yüz bir oluyor arkadaşlar. Ben top açılımı yapmayacağım hiçbir şekilde arkadaşlar. Zaten yeterince yaptım biliyorsunuz ki. Sıçraması doksan dokuz, farkındalığı doksan altı, refleksi, savuşturması falan çok iyi. Ama alçak degaj var mı? Yok. Alçak degaj olması kötü oldu arkadaşlar. Bunda da yok. Evet, Puyol'a bakalım. Puyol'da benim bir şey dikkatimi çekti, onu size söyleyeceğim arkadaşlar. Evet, şurada Puyol en üst seviye yapıp güçlendirici kullandığımızda yüz iki oluyor arkadaşlar. Defansif farkındalığı çok iyi. Defansif katılımı falan mükemmel. İkili mücadelesi mükemmel de Puyol'un gerçek hayatta agresif bir oyuncu olmadığını biliyoruz arkadaşlar. Ben biliyorum şahsen. Agresifliğe doksan dokuz vermiş. Agresifliğe çok fazla vermiş ama yani başka nereye verecek ki stoper bir oyuncu? O, o da oyun da haklı yani yüz ikiye kadar çıkarttığı için. Kafa vuruşu iyi, hava hakimiyeti var mı? Puyol'un da hava hakimiyeti varmış arkadaşlar. Sıçraması falan da iyi çünkü. Ve çok güzel özellikleri var. Hava üstünlüğü, açığı dayatma, kayarak müdahale, yani tam bir stoper işte Puyol. Puyol gibi Puyol. Edmilson'a bakalım arkadaşlar. Evet, şurada Edmilson. Son oyuncumuz Edmilson en üst seviye yaptığımızda yüz oluyor arkadaşlar. Defansif orta saha oyuncusu.
Defansif farkındalık, katılımı iyi, ikili mücadelesi iyi, şut gücü de çok iyi. Alçaktan pas, yüksekten pas iyi. Hava hakimiyeti var mı? Var, kafa vuruşu seksen üç, dengeli pas, kayarak mücadele. Puyol'a yardımcı işte bildiğiniz defans oyuncuları gelmiş arkadaşlar. Gayet güzel. Ben hiçbirinden top açılımı yapmayacağım ama siz top açılımı yaptınız mı? Yaptıysanız kimleri çıkarttınız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tekrar söylüyorum, çekilişe katılmak için bundan bir önceki videoyu izleyin arkadaşlar. Videoyu buradan noktalandırıyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.